İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Goju Ryu silahsız mücadele sanatının katalarından söz etmek istiyorum. Goju Ryu, Goju yumuşak ve sert demek, Ryu okul. Fonda görmüş olduğunuz usta Kenji Higono tarafından hayata geçirilmiş. Tabi Arakaki üstad var. Anko Azato'nun destekleri var. Uzun, uzun soluklu bir disiplinden bahsediyoruz. Burada 12 tane okul var. Daha doğrusu 12 tane kata var. Daha önce anlattım. Eskiden tekniklerden kataların oluştuğundan söz ediyorduk. Fakat zamanla öğrendik ki katalardan teknikler çıkıyor. Goju-Ryu mücadele sanatının en önemli katası Kihon Gata denen Sanchin katası. Usta Higaonna der ki bu kata Goju Ryu'nun ruhunu ihtiva eder. Kasların kasılması, nefes egzersizleri, kas ve nefes arasındaki diyaloglar bunu ortaya koyuyor ve Goju Ryu'nun ruhunu ihtiva ediyor diye Sanchin kataya ayrı bir özellik koymuş. Diğer bir okul Haishu Gata, yani kapalı elle yapılan katalar Tensho katası var. Diğer 10 tane kata Kaishu Gata, yani açık elle ihtiva edilen katalarda söz ediyor. Bunlar Kurunfa, Süperimpai, Geksaichi, Geksaini, Sayfa, Sienchi, Shisochin, Sanseru, Seishan ve Seipai katadır. Evet, bu katalar birer ne aynı zamanda okul. Yani sayfa yapan bir okulla Sienchin yapan bir okul mücadele ediyor. Bunu anlattık. Bunlar neydi? Gizli bilgilerdi, ezoterik bilgilerdi. İnisiyasyon yolu ortaya çıkıyordu. Goju-Ryu mücadele sanatının en önemli özelliği nefes ve kaslar arasındaki iletişimi çok iyi kullanıyorlar. Daçiler yüksek. Ve burada katalarda muchimu diye bir özellik var. Muchimu nedir? Muchimu ortaya böyle bir takım hareketler ilave ediyor. Katanın haricinde geçişler ilave ediyor. Yani çok basit indirgersek bir yemeğin terbiyesi gibi düşünün. O yüzden Goju-Ryu kataların seyir şeyi çok keyiflidir. Ortaya koyar güç vardır. Yumruklar vururken nereye pektoral majöre kadar kaldırıyorlar. Buradan vuruyorlar, değil mi? O bakın o katanın şeyin okulun özelliği olduğu için bu disiplini yapıyorlar. Biraz güce dayalı, biraz korakor bir mücadeledir Goju-Ryu disiplini. Sevgilerim, ben Sensei Hakan Alpay olsun.